Ne istiyordunuz?
Ne haber yapıyorlar? Bir cinayet var, onu mu yapıyorlar?
Hakkında bir bilgim yok ki ne demiş.
Ben evin içerinin fotoğraflarını gösteririm abi sana.
Şöyle söyleyeyim, biz hiç karışmayalım, biz de aynı durumdayız. Bu mahallede herkes aynı durumda. Hani
Abi haber ne alaka?
Ne istiyordunuz?
Yok, o şimdi çekmesi lazım.
Sosyal medyada arkamda görmüş olduğunuz evin fotoğraflarını görenler hayrete düştü. Bu ev için 4000 lira kira, 4000 lira depozito istendi.
Yani gittik de gördük ya.
Ya aklı olan orayı 4000 liraya tutmaz kardeşim. Ama mal adamın istediği parayı ister. Vermesinler. Tutulmaz zaten. Tutanın aklı yok orayı.
Yabancı çok kötü diyorlar.
4000 liraya ev tutulur. Zaten şu anki evler 4000 liradan aşağı ev yok. Doğru düzgün evler yok. Ama orası, oranın evveliyatı kömürlüktü zaten. Kömürlüğü daireye çevirdiler işte. Bu şeyden de faydalanıyorlar.
Bekara yazmış bir de. Etmez yani 4000 lira. Ya yaşama ev değil ki yani harabe.
Yaşayabilir misin?
Depo olarak kullanımda bile o kokular etmez bence. Yaşanacak bir durum yok evin. Yani çok saçma bir durum yani. Ya 2,5-3 lira yani eskiden de artık o fiyatlar ya. O bulamıyorlar insanlar artık. Yani.
Yabancılar yaşıyormuş daha önce.
Yok, ben hiç katılmıyorum ya. Ya ben zaten aklım büyük ihtimal oradan yayıldı. Çünkü biz bu evi gördük, kiralık yazıyordu. Soralım dedik. İşte beyefendi bize fotoğraflar attı. Fotoğraflara geldiğinde işte 4 milyar dedik. Herhalde biz bütün evlere soruyoruz işte geçiyorduk. Abimlere soruyorduk. Kiralık ev arıyorduk. Baktık gördük kiralık yazıyordu. Soralım dedik. İşte fotoğraflar istedik. 4 milyar yazıyordu. Ucuz dedik herhalde. Fotoğraflar gelince işte dedik bu ne dedik. Bu nasıl bir rezillik dedik direkt. Zaten bir yaymaya çalıştık. Bir yerlere attık. Bu şekilde olmaz olmaz dedik yani. Bu kadar vicdansızlık olamaz yani dedik.
Ev sahibi ne dedi?
Yani ev sahibine hiçbir şey demedik. Resmen engelledik adamı yani. Böyle bir şey olamaz dedik. Köpek yaşamaz dedik burada ya.
Fotoğraf.
Nasıl bir şey dedik. Zaten bir yan sokakta oturuyoruz. Bir de daha önce oturanları da Afganlardı. Suriyeliler de tam olarak Afganlardı. 15-20 kişi yaşıyorlardı. Yani biz böyle saçmalık görmedik yani 4 milyar ayrıyeten 4000 TL de depozito istiyor diye duydum. Bize de aynı şekilde o şekilde yazıldı. Yani biz açıkçası çok şok olduk yani. Ondan sonra direkt cevap vermeden vazgeçtik yani. Yapacak bir şey yok. Tekrar ev bakıyoruz. Nerede değil mi? Emlak şey diyor, nerede olduğunu biliyoruz. Bir de emlakçının attığı yer yanlış yer. Yok, onların hepsi benden.